Şimdi ilk saatte efendim geçen hafta Sayın Çerçi'yi programımıza alacaktık ama dışarıdan gelen misafirler yüzünden alamadık. Bugün de aynı şekilde programları yoğun. Hatta bir ara dedik belediye başkan yardımcılarından birini alalım. Bunlardan biri de biliyorsunuz eşim Şule Uygur. O da yoğun. Köyler dahil o da oralarda dolaşıyor. Efendim gönül ve hizmet seferberliği artarak sürüyor. Hemşehrilerimizin kış aylarında artan yükünü paylaşıyoruz. Yunus Emre'de sen ben yok, biz varız. Her zaman biriz, beraberiz. Sayın Çerçi'nin bu söylemi altında hizmet ve gönül seferberliğimiz sürüyor başlığı altında da Yunus Emre başka. Bunu koy evladım şeye.
Evet, orada güzel bir aşk da çıkıyor.
Evet, aşk kelimesini de kırmızı olarak yazmışlar.
<laughs> Evet, Yunus Emre aşk.
Evet.
Evet.
Efendim burada şimdi bu konuda çarşamba günleri yayın yaptığım programdaki program ortağımız ve hocamız Sayın Profesör Doktor Mehmet Çelik hocam da bu panoyu yolda görünce de kendisi etkilenmiş ve bununla ilgili bir yazı yazmış. Bunu da Manisa İnternet Haber sitemizde yayınladık.
Hı,
Bu panoyu da koyduk oraya yazının iki arasına.
hı,
Sayın Çerçi'nin de resmi var. Evet efendim, Yunus Emre başka.
evet.
Ama bu başka da aşk kelimesi de doğmuş. Bunu da iyi şey yapmışlar.
Hı.
Evet. Şimdi
Bu kentin içinde afişlerde de var.
var.
Kentin içinde de donatılmış. Evet.
Evet. Şimdi Sayın Pala, burada gerçekten ben mesela bazı şeylere baktım. Enteresan gelmişti bana. Mesela 5000 çocuğa bot mont olayı gayet iyi. Çok güzel ama 7 ve 14 yaş arası çocuklara berber ve kuaför desteği enteresan gelmişti.
Vermişler.
Ben bu arada
Şimdi bunu ben basından da izledim. Yani gerçekten Sayın Çerçi'nin yaptığı bu sosyal dayanışma, sosyal belediyecilik konusundaki girişim çok yer aldı. Yani o arada işte bakkallardaki, bir takım bakkallardaki faturaların, gecikmiş borçların sıfırlandığı haberlerini aldık. Sizin dediğiniz gibi işte berberlerde işte o çocuklara bedava tıraş olayı gündeme gelmiş.
evet.
Berberler odasında dayanışma yapmışlar yani orada.
Her şimdi ben o evet. Evet. Orada tabii çok enteresan bunu düşündüm.
Fatura ödemeleri, elektrik faturaları ödemelerine destek.
Tabii tabii onları sayacağım şimdi de bunu neden buraya takıldım ki bu mesela burada bu listede 4.
Evet, evet. Ya,
sırada yer almakla beraber ya dedim Gittim kuaföre, kaç para kardeşim dedim saç tıraşı.
evet.
100 lira oldu abi dedi.
100 lira.
100 lira.
Ben evet.
Sakal 50 lira. Saç sakal tıraş olur 150 lira.
O.
Ya dedim ciddi misin yani yoksa hani bana takılıyor mu?
Evet. Gırgır mı yapayım? Evet.
Yok abi dedi, 100 lira saç, 50 lira sakal. Saç sakal 150 dedi. Ben saçlarımı uzatmaya karar verdim.
Ben de neye karar verdim biliyor musun? 3-4 defadır ya genellikle ben saçımı artık kendim kesiyorum abi. Demek ki her sabah 50 lira sakal tıraşından ve işte 15 günde bir, bir ayda da bir de 100 lira da şeyden kar ediyorum abi.
He. Yani tabii bu bizim bir de şey de
<laughs> Evet.
ne diyorlar ona, bir yerde de hani espri de yapıyoruz ama yani gerçekten fiyat çok yükselmiş.
Evet. Kesin. Abi benimki espri değil. Ben saçlarımı kendim kesiyorum.
Ha.
Cidden ben yani saç tıraşımı kendim oluyorum.
Şimdi ben hatta benim
Bir başa daha bir şey daha söyleyeceğim. İnanmayacaklar. Ciddi söylüyorum. Eşimin saçlarını da ben kesiyorum.
Allah Allah.
Yani kendi saçlarımı kesiyorum.
Bu konuda eğitim mi aldın?
Eşimin saçlarını ben kesiyorum. Ya abi istersen öğrenilir. Yani istersen yapılır.
He. Evet.
Yani izliyorsun, yapıyorsun böyle bir olayda.
O da doğru.
Yani bir ama ben kendi sakal tıraşını olamayıp her sabah berbere giden tıraş olan kişiler de tanıyorum.
Evet.
Yani evet.
Şimdi
Evet.
şöyle söyleyeyim ben. Hemen bu konuyu bir
Evet. Evet. Evet.
15.000 gıda kolisi.
Evet.
Yani bu pahalılıkta 15.000 gıda kolisi.
Evet.
Tabi bu Yunusemre ilçesi için tabii ki yeterli mi değil.
Evet.
Ama şimdi ben bundan neden bahsediyorum?
Evet.
15.000 gıda kolisini fakir fukara veya ihtiyaç sahiplerine diyelim dağıtılıyor.
Dağıtılıyor.
Şimdi burada bunu Sayın Çerçi asmış, bence şu mesajı da veriyor bana kalırsa.
Evet.
Ya işte bu konuda yardım edecek insanlar varsa belediyemiz aracılığıyla gerçek hak sahiplerine ulaşıyoruz.
Evet. Evet. Derine biz ulaşıyoruz. Böyle bir çalışmamız var.
Siz de gelin bize bu konuda destek olun.
Biz dağıtırız.
Mesela 15.000 gıda kolisi değil de bu 100.000.
25 bin. Evet, 100 bin kişi.
100.000 de olur. Yani burada geçen haftada Manisa'da Yaşam'da mı söylemiştim?
Evet, anladım. Anladım. Evet.
Yani bugün Esnaf Odaları Birliği, Esnaf Kefalet Odası, ayrıca Esnaf Odası, ayrıca Sanayi ve Ticaret Odası, ayrıca Ticaret Borsası, Organize Sanayi Bölgesi, yani say say bitmiyor.
Evet. Evet.
Şimdi bu tür kurumlarda veya bu tür yerlerde belediye aracılığıyla belediyenin yapmış olduğu bu şeye destek. Mesela maliyetine et ve süt ürünleri satışı.
Evet.
Çok güzel. Yani bugün kıyma 100 liraya ulaşmış.
O da güzel. Evet. Evet. Evet.
Yani etin o diğer Şeylerini, ürünlerini saymak istemiyorum ama yani 100 ile 170 lira arasında et fiyatları.
Et fiyatları.
Emeklere sosyal tesislerimizden özel indirim.
Şey bir evet. Bak şunu da yine söyleyelim. Şimdi bu paketin bir içeriği vardır. Yani hediye paketi, makarna vardır, yağ vardır, şeker vardır, tuz vardır diyelim. Bir hediye şey paketi, yardım paketi veriliyor. O zaman şahıs ve şirket ayırmadan, yani şahıs da bunu yapabilir. Ben böyle bir yardımda bulunmak istiyorum. 100 paket benim için deyip belediyeye verecek. Belediye dağıtacak.
Evet evet tabii canım tabii.
Belediye alacak bunları, ilgili kişilere ulaşacak.
Aynen.
Şimdi
Çünkü belediyede muhtarlar aracılığıyla zaten bu kişiler tespitli.
evet. Yani hiçbir kişinin benim, senin, diğerlerinin araba araba alıp yükleyip o insanlara ulaştırma şansı yok. O zaman bu ancak belediye ile işbirliğiyle yapılabiliyor.
Evet. Şimdi geçen hafta Şule Hanım mesela 3 tane köye gitti.
Evet.
Geçen hafta değil, 2 gün önce 3 köye gitti.
Ha, evet.
3 köyün muhtarlarıyla ve kadınlarıyla orada köyde toplantı yaptı, görüştü.
Evet. Evet.
Şimdi en iyi ihtiyaç sahibi böyle tespit edilir.
Anladım.
Yani hani şu önemli. Ya ben yardım etmek istiyorum ama gerçekten mesela şunu da söyleyenler var. Ya gerçekten ihtiyaç sahibi insanı bulmak istiyorum.
Evet.
Yani yapmış olduğum yardımdan ayrıca ben haz almak istiyorum diyen insanlar da var.
De.
Ha işte al Yunusemre Belediyesi bu konuya gönül vermiş.
Evet. Evet.
Zaten Hizmet ve Gönül Seferberliği adı altında bunu yapıyor.
Evet.
Ve belediyenin imkanları büyük. Yani bugün siz isteseniz belki işinizin yoğunluğundan gidip götüremezsiniz.
Evet. Evet.
Bu insanları bulamazsınız.
Evet.
Şimdi önemli olan da bu insanları tespit edip
İşte bilmek lazım. Şimdi mesela bir yardım paketinin içeriği ve bedeli verince insan ona göre benim için 100 tane gönderir misin?
evet,
Hani bu şeye benziyor. Ve ağaç dikme var ya, kampanya yatırıyorsun bir yere para, benim için ağaç dikiyor.
evet,
Burada da şöyle bir şey olabilir. Parayı veriyorsun, biliyorsun ki bu 20 tane aileye gidecek, 10 tane aileye gidecek gibi bir içeri şey yapılabilir bence.
evet. Bir de öyle şeyler var ki Sayın Pala.
Görüşme.
Mesela gün içerisinde eşim arıyor bazı zaman. İşte bana ulaşan, o da tabii ona ulaştıktan sonra da onun araştırmasını da yapıyor tabii.
Evet. Evet.
Yani her ulaşana bu veriliyor diye bir şey yok.
Evet. Evet.
Onun araştırması yapıldıktan sonra evet gerçekten ihtiyaç bir hasıl olmuş birine.
Evet.
Eşim söylüyor işte ben başkaları şuradan buradan buluyoruz. O insanın da ihtiyacını görüyoruz.
Evet.
Mesela bir de böyle hesapta olmayan şeyler de var.
Evet. Evet. Evet.
Hani önemli olan hani O konuda gelmiş, yüzünü kızartmış, boynunu eğmiş, gerçekten ihtiyaç sahibi olduğunu anlatmış, bunu anlatabilmiş insanlara da yardım ediyor.
Evet.
Bu yardım edenler de o insanı bilmiyor, o insan da onları bilmiyor.
Şimdi ne oluyor?
Bak en güzel tarafı da burası.
Bak şöyle söylüyorum. Yani bu uygun bir şey. Veren el alan eli görmüyor abi.
Evet.
Yani bunun böyle olması aslında doğru olanı, tamam mı?
Evet.
Yani bir, bu ilgili yardıma muhtaç insana gidiyor. Bu kendi durumu iyi olup yardım etmek isteyen insandan alınıyor. Ahmet Mehmet yok diyelim.
Yani şu anda bu şunu da gösteriyor ya, her şey devletten beklenmez.
Evet. Evet, evet, evet.
Çünkü devlet de şu anda tüm dünyada olduğu gibi uzun bir zamandan beri ülkemizde dünyada olduğu gibi bir pandemiden geçiyor, bir sıkıntıdan geçiyor, bir ekonomik ve maddi manevi sıkıntıdan geçerken insanlarımız kendi arasında imece usulü böyle şeyler yaratabilir.
Evet. Evet, evet,
Efendim, emeklere sosyal tesislerimizden özel indirim. Yani bugün gerçekten Yunus Emre'nin çok güzel sosyal tesisleri oldu.
evet,
Hakikaten yani halkın gidip de çoluğunla, çocuğunla, eşinle, dostunla paylaşabileceği bir alan yarattı. Ve bu alanlar da belediyenin hizmeti içerisinde herhangi bir kişiye de bunlar verilmedi.
evet,
Güvenle gidebileceğimiz şeyler, buradan da emeklere özel indirim. Çok güzel.
evet,
7-14 yaş arası çocuklara de biraz önce söylediğim gibi berber ve kuaför desteği.
evet,
Efendim 5000 çocuğa bot ve mont.
evet,
Bu keşke 100.000 çocuk olsa. İşte bunun için oğlum ya, çok güzel yaptın.
evet, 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 evet,
5000 çocuğa bot ve mont. Şimdi burada her geçen gün tabi bu destekler artıyor.
evet,
Bebekler için bez desteği mesela.
evet.
Bu da çok önemli çünkü gerçekten tuvalet kağıdı, havlu kağıt vesaire yükselince bunlar da çok büyük paralar oldu.
Abi sen bezle mi büyüdün?
Yok, biz bezle büyümedik ama şimdi
<laughs> Yok yok, kağıtla içinde de değiştik.
yani Sayın Pala biz milattan önce gibi yaşamışız ya.
Bizimki. Yok,
Çocuğu telefon yok deyince ne zaman yaşadın diye bakıyor yüzüme.
ya evet gerçi. Evet, evet,
Yani şimdi biz 70'li yıllarda, sen 50'li yıllarda dur gari.
evet, evet, evet,
Şimdi kömür desteği mesela.
evet,
Yani doğalgaz olmayan yerlerde, köylerimizde gerçekten kömür büyük ihtiyaç. Hele bu kış kıyamet günlerinde.
evet.
İhtiyaç sahiplerinin elektrik faturalarını ödendi.
Mesela evet,
Mesela elektrik faturaları arttı. Ödeyemeyenlerin elektrik faturalarını belediye ödemiş.
evet.
Vallahi helal olsun.
Buraya geldi mi elektrik abi?
Efendim?
Kaç lira geldi elektrik buraya?
Elektrik buraya geldi. Onu ikinci saatte görüşelim. Evet, tamam.
Evet, evet.
İhtiyaç sahiplerinin veresiye defterleri kapandı. Ne güzel. Adam gitmiş bakkala.
Demiş ki benim borcum vardı işte şu kadarını vereyim. Demişler ki ya senin borcun silindi.
Evet, çok güzel bir şey.
Kim ya?
Müthiş bir şey.
Ya işte belediyeden.
Yani o adamın yaşayacağı mutluluğu, belki o adam o borcu nedeniyle çekine çekine geliyor, ödeyemedi, gecikti, yeni bir şey almaya çalışıyor. Şimdi ödenmiş olması rahatlattı.
Şimdi bak sen, şimdi ben yardım etmek istiyorum ama ben hangi bakkaldan gidip kimin ne borcu var olduğunu bilemem.
Evet.
Ama belediye kendi imkanlarıyla bunu bilebiliyor.
Evet. Evet. Evet.
Yani burada para karşılığı yardım yapabilirsiniz belediye. Belediye de bu fakir fukaranın
Evet. Evet.
yani muhtaç olan insanların bu veresiye defterlerini kapatır.
Evet.
Mutlu edersiniz. Siz de mutlu olursunuz. O da mutlu olur. Çok güzel.
Evet.
Efendim evde sağlık, bakım ve temizlik hizmetleri. Çok güzel. Yaşlı insanların ihtiyacı olan, bakıma muhtaç olan insanların hem evlerinin bakımı hem de kendi bakımları ve son olarak da aşevi 365 gün hizmet veriyormuş abi.
Açık. Evet.
Yani 365 gün Yunusemre Belediyesi'nde kazan kaynıyor ve yine ihtiyaç sahiplerine sıcak yemek gidiyor abi.
Evet. Evet, yemek. Evet. Ne gidip ya? Evet. Evet.
Müthiş bir şey abi. Yani şimdi gerçekten ben buradan Sayın Çerçi'yi bir kez daha ve Sayın Çerçi ile birlikte de bu hizmetlerde bulunan, bu hizmetlerde çalışan o Sayın Çerçi'nin yardımcıları, memurları, müdürleri, işçilerine kadar efendime söyleyeyim burada bu işlerde böyle çorbanın tuzu gibi şeyi de olan, vesile olanlara da Allah razı olsun.
Çalışma arkadaşlar.
Bu 3 aylara girdik efendim. Bu mübarek cuma günü gerçekten böyle yapılan yardımları ben duyarlı bir vatandaş olarak kitle iletişim aracı ve 1994 yılından beri Manisa'ya hizmet eden radyomuzdan görüntülü bir şekilde aktarmak istedim. Çünkü bu yardımlar daha da büyüyebilir. İşte burada yardımsever vatandaşlarımıza da ihtiyaç var bana göre. Şimdi Sayın Çerçi bunu dillendirmiyor olabilir ama ben onun yerine dillendireyim. Sayın Çerçi de bana bu programı yap, işte sağdan soldan bununla ilgili yardım topla da demedi.
Demedi.
Bunu da söyleyeyim.
Kendiliğimizden, durumdan vazife çıkardık.
Yani ben kendim bunu söylüyorum.
Evet, evet. Evet, evet.
Çünkü şunu da biliyorum ki ya ben yardım etmek istiyorum ama yardım edecek kişiyi bulamıyorum. Doğru kişiyi bulamıyorum. Bakın doğru kişi çok önemli.
Evet. Evet, evet, evet.
Yani gerçekten ihtiyaç sahibi.
Ne gitmesi, evet.
Yani öbür türlü verirsiniz iyi olmaz. Siz yine yardımınızı yapmış olursunuz ama önemli olan bu yardım ettiğiniz o aileyi mutlu etmek.
Evet.
Yani dolandırılmamak. Yani yardım yaparken de dolandırılmamak.
Aynen, aynen.
Çünkü bu artık
Yardıma ihtiyacı olan kişiye ulaşmak burada. Evet, evet.
aynen öyle. Ben bir kez daha Sayın Çerçi'yi tebrik ediyorum. Onunla beraber Yunusemre Belediyesi olarak hizmet veren çalışanları, çalışan arkadaşlarını da tebrik ediyorum. Ve gerçekten bu belediyecilik gönül işi, gerçekten bu belediyecilik kolay değil. Bunu en yakinen yaşayanlardan biri benim. Sabahleyin eşim çıkıyor, akşamleyin geliyor. İnan akşamleyin çayını ben demliyorum. Niye? Yorulmuş. Yani kolay değil. Bir günde 4 tane köy dolaşmak ve o 4 köyde de işte muhtarınla, kadınlarınla toplantı yapıp işte bu konuları konuşmak. Bu kış kıyamet gününde kolay değil. Yani o yüzden ben bunu hani eşimden dolayı yakın yaşayan biriyim. Tabii ki bu hizmetleri veren bir sürü insanlar var. Onları da tebrik ediyorum. Onlara da Allah yardımcılar olsun diyorum. Evet, aslında görüntüde
Bir şey hafif, ha, tamam, düzeldi.
efendim tabii bunu canlı canlı Sayın Çerçi ne zaman müsait olur gelir bir kez de kendi anlatır. Ama biz burada dilimiz döndüğü kadar anlatmaya çalıştık değil mi Sayın Pala?
Evet. Bu yani 3 aylar içinde mutlaka önümüzdeki hafta bir şeyde bir zaman ayırmasında, yani tam zamanı bu yardım duygusunun, imece duygusunun, yardımlaşmanın gündeme geldiği bu hayırlı 3 ay içinde bunu yapmakta yarar var.
Evet. Evet efendim, birinci saatimiz biz 20 dakika yapabildik ilk saati gecikmemizden dolayı. Şimdi bir reklam ve haber saatimiz var. Ondan sonra tekrardan ikinci saatte Sayın Pala'nın yazdığı şiir ve yazıyla ilgili de yapacağız. Çünkü o da çok önemli. Güneş.
Evet.
Evet.